Tom Sawyer'ın Maceraları. Oyunlar ve Kavgalar. Tom! Ses yok. Tom! Ses yok. Nereye kayboldu gene bu çocuk? Yine yanıt yok. Yaşlı kadın gözlüğünü burnunun üstüne indirdi. Çevresine bakındı. İçini gururla dolduran bu görkemli gözlükle hiçbir şeyi doğru dürüst seçemezdi. Yalnızca süs için takılan bir gözlüktü bu. Hangi cehenneme kayboldu yine? Bir elime geçirirsem diye mırıldandı. Elindeki süpürgeyi odanın içine savurdu. Bu karyolanın altında uyuyakalan kedinin hızla kaçmasına neden oldu. Şu çocuğun bir işe yaradığını görmedim diyerek açık kapıdan dışarıya çıktı. Yaban otları ve domateslerin aralarına baktı. Sesini yükselterek bağırdı. Tom! Tom! Aniden bir ses duydu ve arkasına dönerek kaçmakta olan Tom'u ceketinin ucundan yakaladı. Dolapta olacağın aklıma gelmemişti. Orada yine neler karıştırıyordun? Hiç teyze. Hiç ne demek? Şu ellerine ağzına bak. Ne karıştırdın? Bilmiyorum. Ben biliyorum ama istersen söyleyeyim. Reçel değil mi o? O reçele dokunma diye 40 kez söyledim. Ver şu sopayı. Kadın eline sopayı alıp havaya kaldırdı. Tehlike çok yakındı. Tom'un da bunu bir an önce düşünmesi gerekliydi. Aman teyze arkana bak. Yaşlı kadın arkasına bakmak için eteklerini toplayıp hızla döndü. Bunu fırsat bilen Tom da dışarıya fırladı. Tahta perdeye tırmandı. Öbür yana atladı. Teyzesi Polly şaşkın bir halde kala kaldı ve sonra gülmeye başladı. Seni gidi yaramaz şeytan. Baş edemeyeceğim kadar kurnazsın. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur. Aslında onu cezalandırmak istemiyorum ama bütün yaramazlıklarını da hoş göremem. Belki bugün okula gitmez. Gitmezse cezalandırmalıyım. Yarın bütün gün çalıştırarak okuldan kaçmanın ne demek olduğunu da ona öğreteceğim. Zavallı kız kardeşimin oğlu. Tom okula gitmedi. Bütün öğleden sonra çok da güzel eğlendi. Eve geldiğinde saat enikonu ilerlemişti. Fakat akşama daha çok vardı. Hizmetçi çocuk Jim odun kesiyor, Tom'un kardeşi Sid de etrafa saçılan parçaları topluyordu. Sid başını belaya sokmak istemeyen sakin yaratılışlı bir çocuktu. Macerayı sevmezdi. Birkaç dakika sonra odunlar yanmaya hazırdı. İçeriye taşıdılar. Tom fırsatını bulunca her zamanki gibi şeker aşırmaya başladı. Teyzesi bunu görmedi. Tom'a birçok soru sormaya başladı. Aklı sıra bu kurnazca sorularla Tom'un bugün neler çevirdiğini öğrenecekti.
Fakat Tom teyzesinin bu planını önceden sezmişti. Okul bugün sıcak mıydı Tom? Evet teyze. Çok mu sıcaktı? Evet. Yüzmeyi hiç düşünmedin mi ırmak boyunda? Bu son soru Tom'da hafif bir kuşku ve korku uyandırdı. Tehlikenin yaklaştığını hissetti. Bir yanlışlık yapmamak için teyzesinin yüzüne baktı. Fakat bir şey anlayamadı. Hayır teyzeciğim, fazla değil. Yüzüp serinlemek istemedin mi? Yaşlı kadın genellikle Tom'un iki yakasını birbirine diker, böylece onun soyunup suya girmesini önlerdi. Tom'un gömleği gerçekten kuruydu. Onun için teyzesi yakasına bakmak gereğini duydu. Ceketini aç Tom, aç da yakanı göreyim. Tom ceketini açtı. Gömleğinin yakaları birbirine dikiliydi. Yüzmeye gittiğini düşünmüştüm dedi. Fakat sen iyi bir çocuksun. Bu kez söz dinlemişe benzersin. Aferin sana. Birkaç arkadaş başımıza su döktük. Bakın bu yüzden saçlarım hala ıslak. Sen de gömleğinin yakasını böylece çıkarmak gereğini duymadın. Ben de okuldan kaçarak yüzmeye gittiğini sanmıştım. Tom fırtınanın geçtiğine iyice inanırken Sid söze karıştı. Fakat teyzeciğim, siz onun yakasını beyaz iplikle dikip kapatmıştınız. Oysa şimdi yakası siyah iplikle dikili. Evet Tom, senin yakanı beyaz iplikle dikmiştim. Ah seni! Tom bir sıçrayışta kapının yanına fırladı ve dışarı kaçarken "Sid, cezanı çekeceksin" tehdidini savurdu. Tom kendini güvenlikte hissedince yakasını inceledi ve gerçekten de siyah iplikli olduğunu gözleriyle gördü. Kardeşi Sidney'den elbette bir gün kendisini ele veren zamansız boşboğazlığının hesabını soracaktı. 2 dakika sonra geçenleri unutmuştu bile. Yazları karanlık geç oluyordu. Şehrin örnek bir çocuğu sayılmazdı. Böyle olmaya da pek istekli değildi. Yeni bir ıslık biçimi öğrenmişti. Kuş gibi ses çıkaran özel bir yöntemdi bu. Dille damak arasında cıvıl cıvıl bir ses çıkıyor ve özel yeteneği Tom'a mutluluk ve gurur veriyordu. Çocukluğunda bunları yapan herkes emsalsiz keyfi yaşamıştır. Tom tekrar şakarken iyi giyimli, kendi yaşında bir çocukla karşılaştı. Son moda bir şapkası, iyi bir terzi elinden çıktığı belli olan mavi elbisesi, bol renkli bir kravatı ve pırıl pırıl cilalı ayakkabıları vardı. Bu içinde bulundukları St. Petersburg'a göre ancak özel bir günün giysileriydi. Ve Tom kendi pasaklı üstü başıyla çok farklı bu durum için bayağı bozulmuştu. Bu yüzden çocuğa çıkıştı.
Sana şimdi bir dayak atarsam, bir dene görmek isterim. Bana sıkıntı azap veriyorsun. Azıcık görelim dedim. Ya şimdi görürsün. Hodri meydan, asıl sen göreceksin. Gerginlik dolu bir sessizlik oldu. Sonra Tom sordu. Sen kimsin? Seni ilgilendirmez. Kimse kimim. Sana ne? Şimdi görürsün sana neyi. Bir kelime daha söylersen. Al işte bir kelime, iki kelime, üç kelime. Hadi bakalım. Alay etme, istersem seni tek elimle yere vururum. Söylediklerini yapamazsın. Devam edersen yapar mıyım yapamaz mıyım görürsün. Hadi oradan sen de. Şu şapkaya bak, şu şapkaya. Hele bir elini sür de gör. Senin alnını karıştırırım. Yalancı, sensin yalancı. Sen iki defa yalancısın, tamam mı? Kolla kendini. Susmazsan taşı kafana yersin. Ne diyorsun sen be? Hep vuracağını söylüyorsun ama bir şey yapamıyorsun. Korkuyor musun? Hayır, korkmuyorum işte. Korkuyorsun, korkuyorsun. Yeniden sustular. Bakışlarıyla birbirlerini süzdüler. Omuz omuza geldiler. Tom karşılık verdi. Defol. Sen defol. Ben gidici değilim. Ben de. Üf, canımı sıkıyorsun. Patla. İkisi de dikilmiş birbirlerini itmeye çalışıyorlardı. Fakat iki ordu da birbirine üstünlük kuramıyordu. Uzun bir çatışmadan sonra ikisi de kıpkırmızı kesilmiş, bir süre dinlenmek zorunda kalmışlardı. Aniden Tom atıldı. Sen korkak züppenin birisin. Ağabeyime söylersem seni küçük parmağıyla ezer. Ağabeyin kaç yazarmış? Benim seninkinden daha güçlü ağabeyim var. Seni tuttuğu gibi şu çitin üzerinden atar. Aslında ikisinin de ağabeyi yoktu. Yalancı! Yalanların uzun sürmeyecek. Tom ayağıyla yere bir çizgi çizdi. Sonra da bu çizgiyi bir adım geçersen seni öyle bir döverim ki bir daha ayağa kalkamazsın dedi. Yabancı çocuk aniden çizgiyi geçti. Az sonra iki düşman çamurun içinde boğuşuyorlardı. Birbirlerini ısırıyor, saçlarını çekiyor, yüzlerini, gözlerini tırmalıyorlardı. Kim bilir kaç yumruk atmışlardı. Ağızları, burunları kan, üst başları toz toprak içerisindeydi. Kavga bir süre böyle sürdü. Sonunda Tom çocuğun üstüne çıktı. Onu iyice yumrukladıktan sonra bağırdı. Yeter mi ha? Söyle yeter mi? Çocuk kurtulmak için çırpınıyordu. Bunun üzerine Tom birkaç yumruk daha savurdu ve sorusunu yineledi. Pes mi? Çocuk can havliyle bağırdı. Pes!
Tom çocuğu bıraktıktan sonra kabadayı bir tavır takınarak, "Bu sana ders olsun. Bir daha adamına göre davran, tamam mı?" Çocuk yerden doğruldu. Giysilerinin tozlarını silkeledi. Tom'a öfkeyle bir göz atıp uzaklaşırken başını salladı. "Gelecek sefer hesaplaşırız." Tom yanıt yerine yüksek sesle güldü. Şişinerek yürümeye başladı. İki adım atmıştı ki sırtına çarpan bir taşla sarsıldı. Arkasına döndüğünde çocuk tabana kuvvet kaçıyordu. Tom aynı hızla çocuğu kovaladı. Ama çocuk çoktan eve girmişti. Tom bir süre çitin kenarında bekledi. Yabancı çocuk pencereden dilini çıkarıyordu. Az sonra çocuğun annesi çıkıp Tom'a söylenmeye başladı. Kadın büyük bir sopayla Tom'un üzerine yürüyünce Tom oradan uzaklaştı. Tom geç döndü. Pencereden eve sessizce girdi. Fakat Polly teyzenin tuzağına düştü. Yaşlı kadın Tom'un üstünü başını görünce ertesi gün aman vermeden çalıştırma kararı aldı. Tom'un şansına ertesi gün tatildi.